Hani direkt girme diye bekliyorum.
Ekranda evet görünüyor direkt.
Ama ses uzaklığa göre.
Ekranda görünüyor.
Oğlum at da. Ha, ben hallederim onu. Sen rahat ol lan. Stream'dekimiz var amına koyayım, bastık mı? Yok oluyor. Böyle bekleyeceğiz yalnız biraz.
Mod odasına dağıtıyorum.
Oyuna katıl. Oyun kodu.
Korda oyundan konuşuyor amına koyayım.
Oyna.
Oyun mikrofonunu kapatın istersen.
Hayır, senin de öyle, benim de öyle galiba.
Tamam sağdan mikrofon kulaklığı kapayın.
Bir şey diyeceğim.
Oyuna katıl dedim. Senin kodu girdim. Oyuna katıl dedim.
Tamam.
Katılıyor.
Üste kod var ya, onu gizle abi.
Oyundayken Discord'u kapatıp burayı mı kullansak acaba?
Tamam.
Öyle yapacağız muhtemelen.
Bir bakalım. Kod nerede? Ha, kod gizle. Tamam. Aç baba.
Tamam.
Lan Çikitaylar. Oyundan sesim geliyor mu?
Selamünaleyküm.
Geliyor.
Evet.
Geliyor abi.
Tamam.
Gayet düzgün bu arada. Ben birinden sekiyorum ama.
Buradan mı konuşacağız? Buradan mı konuşacağız?
Ben Kapatıyorum Discord'u.
Nereden konuşalım? Tamam o zaman buradan konuşalım.
Sesim geliyor mu buradan?
Geliyor.
Abo.
Geliyor. Yani ayarlarınıza girin. Ayarlarınıza girin.
Tamam.
Orada mikrofon hassasiyeti var bak. Mikrofon hassasiyeti biraz azaltın. Arttırın.
Geldim şu anda.
Nerede?
Arttırayım mı azaltayım mı?
Hayır, bak herkesin sesi normal.
Arttır arttır.
Sessiz ama ölümcül osuruklar ne ya? <laughs> Senin sesin az geliyor mesela.
Oyuncu seslerini kısın, oyuncu seslerini.
Bir de yankı kapatma tuşu var bak, ona da tıklayın. Benim birinden sekiyor mesela.
Evet bende de var.
O nerede?
Tamam, şu an çalışıyor mu benim sesim yankıdan sonra?
Şeyde direkt seste.
Alo.
Benim sesim
Tamam, şu an düzgün mü?
Duydunuz bütün sesleri.
Bence Discord'a geçelim biz ya.
Tamam, sıra konuş, sıra.
Şimdi bir dakika bekle.
Ses deneme.
Tamam boğuk geliyor. Yankı kapatmanı aç. Yani kapat onu açtıysan.
Açtım.
Tamam şu an çok güzel. Konuş normal.
Deneme 1 2 3 4 5 6 7.
Tamam gayet güzel geliyor. Yallah tazik. Rane konuş.
Ses deneme 1 2 3 1 2 3.
Yankını halle. Yankıyı bir kere tikten kaldırın arkadaşlar.
Şu an nasıl?
Daha iyi geliyor. Mikrofonsuz mod diye bir şey var. Ha tamam. Bence herkesin oldu ya. Bir konuşun bakayım şöyle bir kargaşa olsun.
Alo deneme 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 deneme.
Alo.
1 2 3 4 5
Alo alo alo.
Tamam gayet iyi ya.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor ama yankıyı
Evet,
geliyor.
açtıysan kapat.
O tuşu bulamadım.
Geliyor
Nerede?
Ayarlar.
Aşağıda.
Tamam.
Neresinde ya? Dalga geçme.
En aşağıda.
Seste en aşağıda.
Ya Tukan.
Seste en aşağı in.
Tartışma ekranında Discord'da da geçebiliriz bu arada.
Ya bakarız bir deneyek de amına koyayım kardeş.
Bir deneyek ya şu oyunu bir deneyek. Şu an herkes doldu mu ki
Ben hazırladım. Ben hazırladım.
Ben de hazır olmak için tıkla hazırım.
Bir dakika 12 olmadık ki. Olduk mu? Yok.
Hazır.
Olduk.
Olduk sağ altta 12 la.
Ready'ye basın.
Ben Burak'ı görmedim de ben.
Nereden ready'ye basıyoruz? Ready nerede?
Ortada.
Ortadadır herhalde.
Ortada işte.
Var bak. Şeyde Ekranında ekranında.
Orta aşağı bak. Ortaya aşağı bak.
Ekranında abla.
Tamam.
Alo.
Gördüm, gördüm.
Abla.
Başlatabiliyorum istediğinizde.
Sesi yankılı geliyor.
Başlat.
Başlat.
Ben birinden kendimi duyuyorum ama hadi hayırlısı.
Herkesin öyle ya.
Discord yayınınızı kapatın arkadaşlar. Alo. Alo.
Kapattım zaten. Ahmet.
Abi. Al.
Ne oldu la?
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu lan?
Ne oldu arkadaşlar?
Adam bizi
Aviyen
Ya şu amına koyayım Holmes bir oyun oynasın ya. Ya bir
Ah be.
Arkadaşlar.
Oynatın amına koyayım ya sikeceğim ha.
Olayı çok hızlıca anlatıyorum.
İzle.
Biz Holmes'le beraber doğduk, ilerliyorduk. Bir gacı gördük. Onun etrafında dururken Lazona çakalı gelip Holmes'u bıçakladı.
As Lazona'yı.
Lazona.
As.
As.
Geliyor.
Geliyor.
As bu ne?
Kordilerle Holmes'un yanına gidiyordum. Holmes oradayken Kordi Holmes'u kesti.
Çok seri yastık gibi be. Ben bastım üstüne.
Ben ikna oldum mu bu arada Lazona bence sus.
Aa bu tıklayınca direkt oy verdi. Yanlışlıkla oy verdim ben birine.
Evet evet.
Direkt karambole verdi.
Yok yok şey yapma. Lazona'ya tıklayınca düzeliyor.
Ahmet konuşamıyor bu arada.
Doğru verdiniz, sıkıntı yok. Lazona katil arkadaşlar.
Ahmet oy ver bari Ahmet konuşamıyorsun.
Ahmet Yankıyı kapatınca düzeliyor konuşamama. Varsayılanı al oradan. Ben yanlış oy verdim bu arada.
Ben de yanlış.
Alo.
Sait Sarp'a inanmayın. Siktir amına koydum Lazona'sı.
Amına koydum ha.
E tamam uzaya.
İlginç. Beskok. Ha, alo.
Mert.
Efendim?
Bak gel bak.
Heh.
Şu kadınla konuşuyorsun mesela.
katil olabilir. Evet.
Tamam olabilirim.
Ben
Üç kişiyiz. Kadınla konuşuyorsun. Bilgi verebiliyor sana mesela doğru konuşursan.
Ben berberle konuştum. Berber bana bilgi verdi.
Ne dedi?
Alo. Alo, alo, alo.
Evet arkadaşlar, kim raporladı?
Egemen. Abi, ben reportladım. Egemen yanında kesti Mert'i.
Sait Sarp.
Aa, Sait net katil bu arada. Fulya
Lan yanında kesti adamı.
Nerede
Reportladım anında.
Direkt reporta basıldı.
Bir dakika dur şimdi kardeşim. Egemen kardeşim bir saniye. Kim reportladı?
Ben abi ben reportladım.
Sait raporladı. Ne oldu kardeşim, bir anlat bakayım.
Hep beraber olduğumuz yer vardı ya, görev yaptığımız aşağıda. Tekrar geri gittim.
Evet.
He.
Kaldı diye. Fulya abla çıkmıştı. Egemen'le Mert vardı. Mert'i kesti. Sonra reportladı anında.
Sait katil bu arada. Self report attı.
Egemen net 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 Egemen abi, net Egemen.
Sen net katilsin bu arada. Self attın direkt.
Ben Sait'e güvendim.
Ben Sait'e güvenmedim.
Egemen bir yalan söylüyorsun gibi ya.
Ben güvendim valla.
Yakışmadı abi, yakışmadı.
Bu arada kaç katil var?
Oyunun sesi az değil, onların sesi az arkadaşlar.
Kaç katil olduğunu biliyor muyuz?
Egemen yarrağı oturdu. Bilmiyorum ki.
Bilmiyoruz. 2 galiba ya.
Değişik bir oyun amına koyayım.
Sesler çok kötü, farkındayım.
Şimdi bu görevi yaptık. Buna gideceğiz. Evet, onu temizlerler.
Bunu yapamadım. Değişik görev. Şu en uçtakine gidelim.
Bu da yine
Ahmet Gezmiş katil olabilir.
Ne yapıyorsunuz la? Alo.
Ne oluyor?
Alo.
Tamam, Ahmet Gezmiş'e de güveniyorum. Bak Ahmet ne görev yaptın?
Polisle konuştum.
Adama rüşvet verdim. Ben adama rüşvet verdim.
Oğlum, derdi o.
Alo.
Adama para verdim.
Sesim geliyor mu?
Tamam.
Bak şimdi bir şey diyeyim bak. Bu dörtlü temiz bak.
Gikas.
Bence şu an bir ölümüz var. Bu dörtlü temiz şu an.
Bence de şu an bir ölü var. Bak gelin. Şöyle.
Bence Fulya'yı öldürdüler.
Bak Gicaas önde ol. Biz yavru olalım, tamam mı?
Tamam. Tamam. Bunun TikTok videosu vardı. <laughs> Kanalizasyona düşüyorlardı.
Aa, Beskok eklendi.
Gelmeyeceğim bir babacığına. Aa Fulya. Dur lan, Fulya yaşıyor.
Açtım vanayı.
Ben yaşıyorum.
Yüpe en son geldi.
Ya, Bak ben size söyleyeyim.
Sarp yok. Aa,
Sait Sarp net katil ya.
Abi ne yaptım?
Az önce beni takip ediyordu ha.
Oğlum. Aramızdan bak kimse ölmedi ya aramızda.
bir şey diyeceğim, ölüler görev yapıyor mu acaba bunda?
Bilmiyorum ki. Gelin bakayım şu. Bak, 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 bak. Yukarıda görevim var.
Abi benim
Cici kuş cici kuş.
Nasıl gireceğim lan buraya?
Benim de aşağıda görevim var.
Aa kapıları kapattılar.
Ben gidiyorum.
Aa, kapıları kapatmış. Puşt.
Başkanım bir derdimiz var.
Şurada bir kitap.
Köyde bir tane katil var.
Kitabı ne yapacağız?
Benim sesim niye gelmiyor?
Kitabı ne yapıyorsunuz?
Görev, görev, görev.
Rafa koyacaksın.
Kitabı rafa koy. Tamam. Fulya'ya da güveniyorum sonsuz.
Ahmet Twitter gibi dolaşıyorum burada amına koyayım seni ben.
<laughs> Toksi seni. Yaktım bir milletin
Konuşamıyor da.
Ya nasıl gelmiyor sesim?
psikolojisini bozdun amına koyayım.
Amına koyayım.
Ya solda kitap var, onu boşluğa koyacağım Fulya ya.
Çıldıracağım ya. Bunu yapamıyorum ki zaten. Ne yaptım? Abo sis attılar.
Benim bir tane görevim var.
Ben anlamadım.
Ver Sait'e, ver Sait'e.
Sait'cim dostum.
Sesim geliyor mu?
Evet, Sait, açıklamanı yap.
Gözümüzün önünde kesti.
Var mı bir açıklama?
Gözümüzün önünde adam öldürdün.
Yok abi itiraz.
Ulan 5 kişiydik orada.
Gözümüzün önünde adam öldürdün.
Sesim geliyor mu?
Tamam işte.
Alo.
İtirazım yok. İtiraz.
Aman koyayım.
Sait ölmeden önce biraz müzik dinle istersen.
Sait gözümüzün önünde- Evet bir müzik dinlesen. Tamam.
Sait beni kesecek miydin?
Hayır.
Kesti.
Asla seni kesmeyecektim.
Arkamdan geliyordun. Yok arkamdan geliyordun.
Ulan bir de Beskok'u öldürmüş şerefsiz herif.
Herkes.
Aynen Egemen'i astırdı ya.
Amına koyayım ya.
Ha.
Ne diyorsunuz, bu mu? Amogus mu?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun kötü değilmiş aslında.
Bir şey diyeceğim bak, öğrenmek için mesela görev falan yapıp bilgi alabiliyorsun görevlilerden.
Ha.
Güzel bir kafa aslında.
Evet, berberden alabiliyorsun.
Diyaloglar var. Şu üstteki barın yarısı olacak
Yukarıdaki sağ.
Sohbet etmiş olduk ya.
As.
<laughs> Gerizekalı sohbet etmiş olduk yani.
Geç basın geç.
Herkes ipeye basmış değil mi?
Katiller yüpeye basıyor. Evet, gereksiz bir sahne.
Evet, burayı kaldırın.
Evet.
Şimdilik.
Şimdi bu görev bitti. Buradaki görevimiz var. An!
Ah amına koyayım sıçtık galiba.
Rol yapıyor. Rol yapıyor.
Arkadaşlar bir dakika, sakin olun.
Çakal rol yapıyor. Arkadaşlar Egemen gördün mü? Egemen gördün mü?
Bir dakika sakin olun.
Alo?
Oha 3 kişi
Ya.
Ne oldu?
Oynayacağız.
Olanı söylüyorum sadece Kordunun heyecanından anlarsınız.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Tuğkan abiyle yayında espri yapıyor.
Arkadaşlar şu an Mert her zaman yaptığı rolü yapıyor.
Bak.
Mert'i aslında direkt Egemen görmüş olması lazım. Egemen beni doğrula lütfen.
Bence bak bir şey diyeceğim.
Hızlı oy verirseniz pişman olursunuz, anlatayım.
Arkadaşlar Rane Tukan abiyi öldürdü. Egemen de hemen sonrasında yanımıza geldi, görmüş olması lazım.
Hayır. Yalan söylüyor. Muhtemelen Egemen ortağı.
Ben verdim.
Bak Kordi normalde bu kadar acele eden bir çocuk değil.
Tamam Kordi'ye asak değilse Mert'e asak.
Bak
Hayır hayır, herkes Mert'in bu rolünü bilir.
Hayır.
Bu rolünü yemeyin şu anda.
Rol falan yapmıyorum.
Mert yaptı.
Tukan abiyle yayın... Bak konuşturmuyor bile. Tukan abiyle yayında espri yapıyordum.
Kordi'ye asak, alarma basıp Mert'e asak değilse.
Az Kordi'ye amına koyayım.
Tamam öyle yapın, öyle yapın, öyle yapın, öyle yapın.
Çok konuşuyor bu arada ya.
Mert'i sakın salmayın. Bak Mert'i sakın salmayın, tamam mı?
Kanka bir şey diyeceğim. Bak beni dinleyin. Ben cidden ben değilim.
Ekip özüne dönüyor.
Nasıl oy veriyorum?
Ben değilim.
Oy veremiyorum.
Mert öldürdü. Rolümü söylüyorum. Ben infekliyorum insanlara, kötü değilim ama infekliyordum, Mert katil.
Oy veremiyorum. Orada yalan söyleme
Nasıl kim ya?
KP çıktı.
Bu da KP çıktı abi.
Evet ben de kötüyüm ama Mert'e asın, o katil. Hadi oradan it.
Öldük amına koyayım. Aa.
Abi.
Abi duyuyor musun beni?
Duy, oğlum.
Lan.
Sıçtık amına koyayım oraya.
Alo.
Lan.
Alo.
Alo.
Abi.
Seni kim öldürdü?
Onu kimse öldürmedi.
Şeyle,
Ahmet sen misin?
Bu benim.
Ahmet benim sesim geliyor mu lan?
Evet abisi geliyor.
Evet geliyor da dileyli galiba, evet.
Abim.
Tamam. Oğlum ya keşke osutturmasaydım milleti.
Sen neydin abi?
Holmes hepimizi kesti amına koyayım.
Holmes değil, Mert kesti bizi.
Hayır oğlum, Holmes kesti amına.
Hayır, hayır.
Biz de Ahmet'le aşıktık, öldük.
Bak. Beni Lazona kesti.
Ne?
Hayır. Beni Lazona kesti, o yüzden sen de öldün.
Hayır oğlum.
Tamam işte ya,
Ana Mert katil değil mi?
Gicaas ne yapıyorsun amına koyayım? Oha!
Lan yürü git. Arkadaşlar Mert biraz önce bildiğin olayın aynısını anlattı ve Burak'ı kesti. Ver Mert'e.
Bak oğlum çok pis üzerime oynuyorlar.
Nasıl ya? Holmes nasıl öldü?
Bak Bir dakika.
Ver ver.
Bak Bir dakika anlatayım.
Ver ver.
Arkadaşlar oynama gibi bir şey yok.
Ya bu sefer-
Rane suçlu. Biz az önce Gikas'la çok baş başa kaldık.
Suçlu bas geç ya.
Oğlum bütün iyiler.
Gicaas değil zaten. Gicaas değil. Gicaas yanlış görüyor. Ben Gicaas
Yok yok Rane.
Lan ne yanlış gördün, sen kestin, ver Rane. Yapıştır.
Oğlum niye bu kadar acele ettiniz?
Geliyor geliyor.
Kanka anlatayım.
Abi
Oo abi. Beni niye dinlemiyorsun?
Ver ver.
Egemen!
Tamam.
Nasıl oy veriyorum?
Mert, sen Egemen'e bas, Egemen'e.
Nasıl oy veriyorum? Oy veremiyorum. Oy veremiyorum ben ya.
Oğlum beni kim kilitledi lan bankaya?
Oy cidden veremiyorum.
Öyle bir şey mi varmış?
Seninle beraber Sait vardı ya.
Beni kilitlediler.
Sait kilitli ama şey katil.
<laughs>
Beni astıysanız harbi üzüldüm. Ne? Beni mi astınız?
Katilsin sen, ne beni astıysanız?
Ah be Mert'im. Ah be güzel kardeşim.
Amına koyayım.
Ah be güzel kardeşim.
Bak bir şey diyeceğim. Şahin bendim de ben öldürmedim. Kordi öldürdü seni.
Sen hayır, ben de öldürmedim.
Oğlum, Holmes nasıl öldü amına koyayım?
O zaman Egemen de amına koyayım.
Hayır oğlum 3.
Oğlum ben zaten kötüydüm amına koyayım.
Sen nasıl öldün?
Sen bizi niye Sen niye osurduğumuz an bizi öldürüyorsun lan?
Ben Şahin.
Ben öldürmedim abi, Lazon'u öldürmüş.
Kim öldürdü?
Ben kimseyi
Mert öldürmedim diyor. Mert öldürmedim diyor abi.
Ben ondan önce zaten bankada Fulya ablayı kestim oğlum.
Tuğkan abi, biz aşık öldüğümüz için olduğumuz için öldü.
Pardon,
Lazona beni öldürdü. Tuğkan abi de otomatik öldü.
Oha şansa bak.
Oğlum biz üçümüz yan yanaydık o sırada.
Abi canım diyorum.
Ben direkt Mert'e attım suçu.
efekti oldu.
Holmes'u nasıl kestim?
Ya oğlum oyun çok zevkli bu arada.
Bak, Lazona Vici şeyi alacak, Yüpe'yi alacak.
Bu arada bu oyunu öğrenelim.
Aldı amına koyayım.
Bak. Biz sövdük Among Us falan filan diye de harbi çok değiştirir bu roller bu oyunun tarzını.
Abi şu bir tane görev var. Tahtaların üstüne bir şey koymalı. Hala anlayamadım onu.
Görev yapmamız lazım bu arada.
Ben de amına koyuyorum.
Genelde delil temizleme tarzı görevler yani işte parmak izi silme, paraları kaldırma, kanlı bıçağı kaldırma falan tarzı.
Şahin bayağı seri katil gibi değil mi?
Bilmiyorum, bakmadım.
Ben öyle anladım yani. Herkesi öldürebiliyorum amına koyayım.
Rani sen neydin?
Şahin. Lazona azıcık zekan varsa öldürürsün.
Yaptım. Benim görevler bitti gibi.
Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum?
Hangisi abi söyle?
Ne ya?
Ay ma. Tamam lan.
Benim bitti görevler.
Bir dakika oğlum, 108 santim 109 santim. Ortalama mı bu amına koyayım? Ağırlık 4.6 kilo. Ağırlığını nereden öğreniyorum bunun? 5.3 kilo. Yanlış o zaman. Tipi de uymuyor. Red.
O ne abi la?
Ne bileyim lan, Papers, Please ne oynuyorsak burada. 108'e 100 santim. 108'den küçük olacak diyor. Doğru. Ağırlık 5.3'ten küçük olacak, tamam. Yaş 24'ten küçük olacak. Doğru amına koyayım.
Ölülerin konuşması güzel olmuş bu arada.
Bu arada.
Evet sıkılmıyor.
Evet güzel ya, tatlı oyun.
Bu arada bu sistem güzel sistem bu arada.
Dedikodu falan
İçe bak nasıl vent attı.
Ay yavşağa bak.
yapabiliyorsun. Lazona puştuna bakın. Kaşar.
Ha.
Nerede?
Nerede lan o? Kaybettim dur.
Ha burada burada.
Size bir şey söyleyeyim mi? Oyun kötü değil ha. Harbi kötü değil.
Oyun
Oyun zevkli bu arada.
Evet kaliteli.
bayağı potansiyelli bu arada, oynanır ya.
Bunun bir dengesini oturtursak var ya harbi sarar. Şu rolleri bir dengeli yapmayı öğrenirsek.
Rollerde.
Yok mu starter kit tarzı bir şey?
Çok vigilante böyle şey natural rol eklememek lazım.
Evet zaten yani kişi sayısı yetersiz onun için.
Kimse görev yapmıyor galiba.
Ben bitirdim.
Da ilerleme yok.
Lazona ne yapıyor?
Sarhoş ördük amına koyayım.
Lazona boş boş dolanıyor herhalde.
Nemesis de ölmüş. AFK bırakmış.
Görevleri öğreniyor. Bu ne lan?
Üçü yan yana duruyor.
Ay. Para basıyorsun.
Aha.
Tam şehirde girmesi lazım.
Oğlum şey saçma. Şekil değiştiren de diğer oyuncuların şekline girebilirsin diyor. Sesimi de mi değiştireyim amına koyayım?
<laughs> Harbiden çok saçmaymış lan.
Oha!
Böyle
Bitirdi.
Değil mi?
Aha.
Aa, Rane'dim. Abi siz de mi onlardansınız?
Ben Şahin.
Lan Lazona? Lazona?
Ondan sonra ayakta sikti sizi.
Ben anlamadım.
Bir şey diyeceğim ben rastgele kestim Lazona'yı bu arada.
Şimdi şöyle bir şey var o zaman.
Neydi o?
Kordi Holmes'u vurduğu için kazandı. Katiller kazandı.
Hayır ben kimseyi vurmadım aga.
Holmes'u ben öldürdüm. Holmes'u ben öldürdüm.
Hayır.
Evet.
Oğlum katiller kazanmadı
Senin görevin neydi Kordi?
Bir Discord'a geçelim.
bu arada.
Hayır
Katiller kazandı ya.
Discord'a.